Merhabalar efendim, merhabalar, hoş geldiniz. Kadıköy sokaklarına dolaşıyor.
Çok mu dağdan inmiş gibi duruyorum ya?
Yo. Evet, yolu kimse bilmiyor bence demişler. Evet.
Öyle. Yolu bilen yok.
True, hoş geldin, merhaba.
Navigasyon açık ama.
<laughs> Sen dikkat, önüne bakmana gerek yok, ben seni tutuyorum.
Ben kör müyüm?
Ama düşersen de benim mesuliyetim de değil, onu söyleyeyim.
Bana kör muamelesi yapılıyor burada.
Arseni.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Arsedi. Beni bırakma.
Ya biz aslında bowling oynamaya falan gittik.
Gidemedik.
Gidemedik abi çünkü internet çekmiyor. Ay çok kalabalık. Anksiyetem azdı.
Olmanın zorlukları diye bir mesaj gelmiş.
Çok güzel bir gün bulmuşuz abi.
Tam maç günü değil mi?
Niye?
Bu arada
Yayıncısın, yayıncı adamsın, niye utanıyorsun?
sana bir fotoğraf geldi.
Yayın yaparken de utanıyorum.
Abicim şöyle bir çekmek istiyorum. Bu bir yerlerden şey geliyor. Tribün bestesi duyuyorum ve oraya gitmek istiyorum şu anda.
Nereye?
Tribün bestesi duyuyorum sanki. Yoruldum.
Ne?
Yoruldum ben.
Fenerler doğuştan kaybeder demiş.
Kim demiş onu?
Zeynep.
Ban.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Mülteci gibisiniz demiş saygıdeğer. Yakışmadı.
Allah razı olsun saygıdeğer. Şu tipte sen mülteci gördün mü hiç?
Yakışmadı.
Şey kullanıyor, anladım ben.
Hiç yakıştıramadım.
Abi Goblin'i başa yazmışlar ya, en güzeli diye. Diye bir ara var.
Böyle mi?
Ama şeyini bir şey soracağım. Atlantis'e geri gitmek. Wi-Fi soralım. Wi-Fi sordunuz mu?
Sorduk.
Sordum.
Yok mu?
Şey yok, var ama bize yok.
Makinelere varmış.
Makinede
Köy var yakında şehrin ne alaka şimdi? Nereden geldi bu kubiye? Ablacığım İstanbul'dayım.
Nerede?
Kadıköy'deyiz. Karaoke'ye gidelim.
Hadi karaoke düet, hadi düet.
Lütfen karaoke'ye. Sensizlik yarim yoktu bu benimle. 26 yaşındayım. Yeditepe İstanbul Freak Gang yerin altına gireniz yükselerek. 32. Gir bakalım 32 diş. 31 olsaydın olur. <laughs>
Aa,
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
aa, saygısız yayıncı.
Ay çok iğrenç bir insanım ya. Lanet olsun ya. Şaka şaka.
Chat 31 ne chat?
Şaka kanka, şaka yaptım. Gül diye. Şaka yaptım şaka.
Sor bakayım chat 31.
Bir yerde çıkardı o.
Aa 31 ne demek chat? Ben bilmiyorum da. Yani ilk kez duyuyorum şu an hayatımda. 31 ne demek olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Aa ne demek?
Abi sayı değil mi?
Abi sayı değil mi?
<laughs>
Niye bu kadar yani herkes gülüyor ben anlamadım.
Motor.
Ya tam Ya beni bir yatağıma
Yatağımı kaybetti.
kaybettim. Biliyor musunuz?
Kediköy. Kediler var mı? Yok.
Yok.
Niye Kediköy o zaman? Bir ayda 6 kilo vermeye ne dersiniz?
Hayır derim. Çok kötü bir yer abi. Burası pavyon galiba. <laughs> He oldu.
Bir Dilber yayını. <laughs>
Oldu. Bak dayanamayıp ben çıkıp oynarım. Sonumuz felaket.
Aa neler diyor? Aa.
Sonumuz çok felaket.
Bir arsa sattırırsın artık dayının birine. <laughs>
Çok birazdan megafon vereyim ağzına öyle bağır ama.
Ya bir şey olmaz be.
Öyle bağıran. Saklanmış, gizlenmiş harbiden. Gizli. Ha bir dakika, bu insanlar bizim bulmacı çözmemizi istiyor. İsmi Gizli Bahçe demek ki gizlidir. Bizim onu bulmamız gerekiyor. Herkes gelip gidemiyor. Oyun yapıyor.
Dilber pasajı.
Burası pavyon değil mi?
Pasaj.
Pavyona gidiyoruz.
Abi ne gidiyoruz?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
18 yaş altı var mı?
Yok.
Yok.
20 yaşındayım. Göstereyim kimliği abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Bu kadar insanı sığdırabileceğiniz bir masanız var mı?
İşte şu anlık yok.
Yok mu?
Şu an dolu.
Gözümüze sok bari, ağzımıza değil.
Vaza.
Vaza. Şey videoları gibi oldu. I wanna be boy. <laughs> Abla herkesi göster. Elden ele. İskender'cim hoş geldin. Elden ele.
Merhaba. Ben Jeristik.
Hello, merhabalar. Ben yayıncının amcasıyım. Ben gelinim, damadıyım.
Ben
Ben malım.
Ben otistiyim.
Ya ben ovelim.
Bir anda ağzıma soktu yani. Ben ecoiy.
Ben de Gizemistik.
Sinan bak bak bak.
Böyle cinayet çözme falan tarzı bir oyun var mı?
Ya istemedim ya. Sıcak bir şey istedim.
Ananı arıyorum.
200. Niye 200?
Yüzüyor.
Vereyim.
Tamam ben...
Abla selam. <laughs> Yayınlar.
<laughs> Elden donate, nakit.
Canlı donate 10 lira.
Kesin.
Ben niye mistik gizem, otistik gizem diye okudum? Çok fazla.
Nasıl anlatacağız ki bunu şimdi?
Arada itlik yapmak isteyen olursa seçsin.
Ha, görsel mi?
Kanka oyunun zorluğu orada ama zaten. Hemen
Ayak mı göstereceğiz, ne yapacağız?
Artık.
Alkol tüm kötülüklerin anasıdır diye boşuna demiyoruz.
Havası değil miydi ya?
Babasıdır bir de.
Geliyordur.
Senin sesin çok gidiyor.
Benim mi? Kim diyor?
Az önce demişlerdi.
Özür dilerim.
Sen, ben, Eren.
O yüzden dedim yan yana da yapabilirim.
Eren miydi abi?
Şey için dedim.
Mesut'un mesleği abi.
Pezevenk.
Sürekli ağlıyorum.
Ece.
Oha. Resultante importante.
Ne?
Resultante importante.
İspanyolca.
Fatih Terim. Şaban.
Yine.
Ne vurur? Film adı.
3. Hababam sınıfı.
Evet.
Eski Disney çizgi filmi. Böyle maymun büyütüyor. Maymunlar ormanda büyütüyor sonra
Tarzan.
Takım
Lan oğlum sen güzelsin.
Kafanı sikeyim.
Arda dosta korku düşmana güven veriyor abi.
Takım mı?
Influencerlar ne yapıyor? Twitch'e değil de kırmızı platforma.
Kick, yayın, YouTube, YouTuber,
Hayır.
Vlog. Hayır YouTube.
Köpek değil.
Kedi,
Renk söyle.
Beyaz. Ankara kedisi.
Siyah.
Tam siyah, siyahın şeyi ne? Diğer adı.
Smokin.
Ya sen geri zekalı mısın?
Kara.
Kara birleştir.
Kara kedi.
Kara kedi.
Doktor değil, kadın olan.
Hemşire.
Hemşire.
Cinsiyetçiliğin böylesi.
The Forest oynuyoruz. Bir şeyler basıyor bize. Evet, ama iki heceli aynı birbirini tekrar ediyor. Zombi ama ne diyor diğer adı?
Namnama benziyor evet.
Mutlu sonuna birden neye girersin?
Masaj.
Tövbe estağfirullah.
Bir şey sıkarsın üzerine.
Ya. Masaj losyonu.
Birleştir.
Masaj ya. Bravo. Arda sende.
Kime anlatıyorum ben?
Benle Ece.
Oğlum hala anlamadım.
Hayır.
Bize Fatih.
İnekler ne verir?
Süt.
Satan.
Sütçü.
Komedyen.
Tolga Çevik.
Hayır.
Cem Yılmaz.
Cem Yılmaz. Gizem abla çok sever.
Ne?
Film serisi.
Harry Potter.
Evet.
İkinci turda tek kelimeyle anlatmaya çalışıyoruz.
Tek kelime. Komik misali.
Tek diyen biri zeki.
İngilizce öğretmenine benziyorsun.
Tek kelime.
Allah var gam yok, hoş geldin kanka da yeter artık.
söylemek bile yok değil mi?
Bu sefer ters.
Türkçe öğretmeni de bir şey daha da. Seni öğretmen yaptılar bugün.
Yeter lan yeter!
Of ya nerem öğretmen abi? Öğrencilerimi kafeye mi getirdin?
14.
Heykelci.
Heykeltıraş.
Evet. Walter.
Walter. Şey. Big Breaking Bad.
Evet. Abi CEO.
Bill Gates. Steve Jobs.
Evet.
İnanılmaz.
Basketbolcu.
Stephen Curry. Michael Jordan.
Evet.
Adamlar
Rahibe.
Rahip. Hristiyan.
Kilise.
Bakire ne?
Siyah. Kadın.
Of.
Manken.
Konu mankeni.
Çağla Şikel.
Ünlü iç giyim markasıydı.
Seher Yıldızı.
Ünlü iç giyim var.
Estetik burun, göz, kafa.
Bıçaklanmak, bıçak altına yatmak falan mı?
Burun,
Burun.
Çerçeve, kafa.
Geç ya, geç şunu.
Kas.
Bence çok iyi anlattım.
Samuray.
Sen yazmış ya.
Abi bunları anlatamazsın ki, imkansız bunlar ya.
Evet.
Bir şey
Oha.
İşte Sincap.
Diş teli. Isırmak, kesmek, öldürmek, zombi, vampir.
Dracula. Kont Dracula. Başka vampir bilmiyorum.
Vampir, alacakaranlık.
Aa şey.
Bunu anlarlarsa beni
Şey,
Hançer, soğan, sarımsak. Neydi?
Kazıklı
Voyvoda, kazıklı voyvoda.
Nasıl anlatayım?
İşini bilmeyen çavuş.
Ben bir tane mi?
Fight Club.
Gözler ama. Uçuyorum kartı.
Allah.
Lamba.
Allah.
Allah dedi.
Ne diyeyim Allah.
Edison'dı.
Koşmak, flash. Flash.
Koşmak.
Koşmak, depar atmak. Ha, koşucu. Bana şey. Kimdi o adam ya? 10.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Bir şey diyeceğim. Şunda saati işaret ettin değil mi? Evet. Ben rengi işaret ettim zannettim ya ırkçılığa gibi.
Ya şu bardağı değiştirmek istiyorum bir.
Ben de şunu atmak istiyorum.
Evet, başlıyorum diyeceğim.
Başla.
Ben 4 tane Kelepçe.
Kelepçe.
BD, BDSM. Kırbaç. Kanka.
Anla götürüyor değil mi?
Erotik shop sahibi.
Anasının gözü.
Kelepçe hani fantezi dedim.
Öyle yap.